Merhaba sevgili kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Barış Arduç canlı yayın sırasında gözyaşlarına boğuluyor. Ve gözyaşları içinde itiraf ediyor, Elçin Sangu'yu kaybettim. Ve bu benim suçumdu. Kimse kamera karşısında böylesine acı ve dokunaklı bir itiraf beklemiyordu. Yayın her zamanki gibi başladı, Barış Arduç hayranlarını selamlıyor. Yeni tiyatro projesinden bahsediyor ve izleyicilerin sorularını yanıtlıyordu. Ancak canlı yayının ortasında basit bir soru duygusal bir fırtınaya yol açtı. Bir kullanıcı, "Elçin'i özlüyor musun?" diye sordu. Oyuncunun yüzü anında değişti. Bakışlarını indirdi, sessiz kaldı. Ve birkaç saniye sonra gözyaşlarına boğuldu. Genellikle bundan bahsetmem ama evet. Onu her gün özlüyorum. Onu kaybettim ve bu benim hatamdı. Ona nasıl bakacağımı bilmiyordum. Onu nasıl dinleyeceğimi bilmiyordum. Gerçekle yüzleşmekten korkuyordum ve gerçek şu ki o daha iyisini hak ediyordu, diye itiraf etti Barış, sesi titreyerek ve gözyaşlarını koluyla silerken. Sosyal medya çalkalandı. Yorumlar yağdı, Barış canlı yayında ağlıyor. Onu hiç böyle görmemiştik veya bu gerçek, oyunculuk değil. Video birkaç dakika içinde viral oldu. Ama en çok yankı uyandıran, oyuncunun acımasız dürüstlüğüydü. Bazen benimle konuşmak, yardım istemek, terapiye gitmek istediği günler oluyordu ama ben hep meşguldüm, film çekiyor, röportajlar yapıyordum. Aşkın her şeyin üstesinden gelebileceğini sanıyordum. Yanılmışım. Canlı yayının ilerleyen saatlerinde Barış, Elçin'in ayrıldığı günü ayrıntılarıyla anlattı. Ceketini giydiğini, çantasını kaptığını ve bana asla unutamayacağım bir hüzünle baktığını hatırlıyorum. Tek başıma sevmeye devam edemem, dedi. Ve gitti. Geri döneceğini sanmıştım ama dönmedi. Birçok takipçisi destek mesajları bırakmaya başladı, hatta bazıları Elçin Sangu'ya bile. Hatta bazıları ikinci bir şans olması gerektiğini söyledi. Ama görünüşe göre Barış o kadar emin de.